Koronavirüs bitmiyor. Vaka sayıları artınca 16 ülke yasakları geri getirdi. Koronavirüs salgınında normalleşme sürecinin sancıları tüm dünyada devam ederken vaka sayılarında büyük artış yaşanan ülkelerden 16'sı yasakları geri getirdi. Böylelikle milyonlarca insan için karantina ve tecrit uygulamaları yeniden başlamış oldu ve sıkılaştı. Koronavirüs salgında başta Avrupa ülkeleri olmak üzere birçok bölgede normale dönüş süreci sancılı başladı. Normale dönüşün ardından vaka sayılarının artmasıyla birlikte en az 16 ülkede karantina, sıkı sosyal mesafe kuralları ve tecrit uygulamalarına geri dönüldü. Milyonlarca insan tekrar evlerine hapsolmak zorunda kaldı. Sözcü'nün haberine göre vaka sayısının artmasını engellemek ve bulaşma oranını azaltmak isteyen yerel yönetimler ve devlet yetkilileri birçok noktada sosyal mesafe kurallarını sıkılaştırırken milyonlarca insan için karantina ve tecrit uygulamaları geri getirildi. Asya'daki ülkelere şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hindistan. Hindistan'ın kuzeyindeki Bihar eyaletinde 15 günlük sokağa çıkma yasağı bugün başladı. 125 milyon insanın yaşadığı eyaletteki sokağa çıkma yasağı 31 Temmuz'a kadar devam edecek. Ülkenin güneyindeki bilişim ve teknoloji şehri Bangalore'da da sokağa çıkma yasağı önceki gün başladı. Bangalore'da 13 milyondan fazla insanın bu yasaktan etkileneceği belirtildi. Ülkenin batısındaki Pune ve Uttar Pradesh gibi diğer eyaletlerde de sokağa çıkma yasakları getirildi. Filipinler, başkent Manila'nın Navotas bölgesindeki 250 bin insana yönelik sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Sokağa çıkma yasakları Temmuz ayının sonuna kadar devam edecek. Azerbaycan. Azerbaycan'da vakaların düşüş göstermemesiyle birlikte 22 Haziran 1 Ağustos arasında sokağa çıkma yasakları uygulanıyor. Özbekistan, Orta Asyası ülkesi Özbekistan'da 10 Temmuz itibariyle sokağa çıkma yasakları başlatıldı. Restoranlar, spor salonları, yüzme havuzları ve işletmeler 1 Ağustos'a kadar kapatıldı. Amerika Birleşik Devletleri vaka sayısının artarak Amerika Birleşik Devletleri içerisindeki salgının merkez üssü haline gelmesinin ardından Kaliforniya'daki işletmelerin yeniden açılması durduruldu. Restoranlar, barlar, sinemalar tekrar kapatıldı. Spor salonları, AVM'ler, kuaförlerle birlikte diğer işletmeler de kapatılmış oldu. Arjantin. Arjantin'de Buenos Aires ve çevresinde, başkent Buenos Aires ve çevresinde sokağa çıkma yasakları sıkılaştırıldı. Bölgede 1-17 Temmuz arasında sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Kolombiya. Bogota 13 Temmuz'da bölgesel sokağa çıkma yasağı ilan etti. 2 hafta boyunca 2,5 milyondan fazla insan sokağa çıkma yasağından etkilendi. Afrika, Fas, nüfusu 1 milyondan fazla olan Tangier kentinde 13 Temmuz'dan itibaren sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Madagaskar, başkent Antananarivo'da 20 Temmuz'a kadar sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Güney Afrika 13 Temmuz itibariyle 21 ile 4 arasında sokağa çıkma yasağı getirildi. Orta Doğu, Batı Şeria, Filistin yönetimi 3 Temmuz'da alınan sokağa çıkma yasağını 12 Temmuz'da uzatma kararı aldı. İsrail 7 Temmuz'da yeni yasaklar getirildi. Sokağa çıkan insan sayısının azaltılmasına karar verilirken barlar ve spor merkezleri kapatıldı. Okyanusya, Avustralya. Avustralya'nın en büyük ikinci kenti Melbourne'de 5 milyon insan karantina altına alındı. 15 Temmuz Çarşamba günü itibariyle Türkiye'deki koronavirüs tablosuna şöyle bir bakalım arkadaşlar. Koronavirüs 15 Temmuz 2020 itibariyle vefat sayısı 17 arkadaşlar. 20'nin altına düşmüştü. Buralara kadar gelmiş olması sevindirici fakat daha da dikkatli olmakta fayda var. Türkiye'de yapılan toplam test sayısı 4 milyonun üzerine çıktı arkadaşlar. 4 milyon 107 bin 498. Toplam vaka sayısı, Türkiye'deki koronavirüs vaka sayısı 215.940, 216.000 diyelim. Toplam vefat sayısı 5.000'in çok üzerine geldi. 5.419 oldu. Toplam yoğun bakım hasta sayısı 1206. Toplam entübe hasta sayısı 401, yani solunum cihazına bağlı ve entübe olarak zor durumda yaşıyorlar. Toplam iyileşen hasta sayısı 197.733. Evet, toplam vaka sayısı 215.000. Toplam iyileşen 197.000. 15 Temmuz itibariyle yapılan test sayısı 42.320. 15 Temmuz'da görülen vaka sayısı 947. Vefat sayısı 17 demiştik. Ve 15 Temmuz itibariyle iyileşen bir günde 15 Temmuz günü iyileşen hasta sayısı 1013. Allah'tan fazla öldürmüyor oran olarak ama fakat çok çabucak bulaşıyor ve bulaştığı insanların eğer bağışıklık sistemi zayıfsa Allah muhafaza götürebiliyor yani insanları, özellikle şeker, yani diyabet, yüksek tansiyon, hususen de üst solunum yollarında sıkıntısı olan astım, bronşit, nefes darlığı vesaire gibi sıkıntıları olanlar çok büyük bir tehdit altında. Onun için bu insanların, yani bu şekilde kronik rahatsızlıkları bulunanların hasreten dikkat etmesi gerekiyor. Ama sokaklara baktığım zaman hala yaşlıların, kilolu insanların, rahatsız olduğunu bildiğimiz insanların hala rahat rahat dolaşmalarını yani şaşkınlıkla izliyorum. Herkes kendisinin doktoru.
İşte Karabük'te birçok kurum ve kuruluşlarda koronavirüs olayları görülmeye başlandı. Hatta bir ara defterdarlığın kapatıldığı söylendi. Bir ara kapatıldı, kapılar şey edildi. Sonra tekrar açıldı. Valilik açıklama yaptı. Karabük defterdarlığı açıktır, kapalı değildir diye. Çünkü büyük bir şaiya ve şaibe olacaktı ülke çapında. Onun için hemen valilik olaya el koydu. Efendim İşkur'da, özel idarede, daha birçok kurumlarda korona olayları görülmeye başlanınca herkes biraz daha çeki düzen verdi. Cumayanı köyü var mesela Karabük'te. Bura devamlı karantina altındaydı fakat buradaki insanları karantinada tutmak zor. En son dün itibariyle Hıfzı Sıhha'nın açıklamış olduğu Yenice'nin Özal Mahallesi'nde bir sokak 14 gün boyunca şu anda karantina altına alınmış durumda. Çünkü onun üzerindeki kişide koronavirüs tespit edildi. Bu kişiler kimlerle irtibat halindeydi, başka kimlere bulaştı falan. Şu anda bunlar inceleniyor. Yani bunlar yerel bazda kısmen görebildiğimiz hadiseler. Yani ülkenin dört bir tarafında bunun gibi daha büyük vakalar oluyor. Onun için koronavirüs karşısında aman aman büyük korku içine girmemeli. Çünkü korku da büyük bir stres ve travma sebebi. Ama aman aman da işte serbestledi ortalık, işte kontrollü serbestliğe geçildi, artık gezebiliriz, tozabiliriz, düğün, dernek, merasim, şu bu falan deyip de tamamen de bütün tedbirleri, önlemleri bir tarafa bırakmak da yanlış. Yani ne çok sıkacağız, yani aman aman tedirgin olalım, stres içinde olalım, ne olacak, ne gidecek, başkalarının hayatlarını zindan edelim. Ne de tamamen tedbiri bırakıp o çok rahatmış diyelim. Yani dengeyi çok iyi korumak lazım. Zira görülüyor ki yani serbestledikten sonra ülke işte şu oldu bu oldu, yani faydamıza olmadı. Vakalar artıyor. Koronavirüs vakaları hala devam ediyor. Ölenler hala var. Ölenlere Allah rahmet eylesin. İlk görüldüğü günden bu yana yaklaşık 5 küsur ay geçti. 5500 civarında cenazemiz var koronavirüs dolayısıyla. Bunlar resmi rakamlar ki bunların haricinde daha vefat edenler de olabilir. Dünya çapında da yarım milyonu geçti ve bu insanlar Dediğimiz gibi resmi olarak açıklanan resmi rakamlar, yani bunlardan çok çok daha fazla da vardır. Onun için bu konularda dikkatli olmakta fayda var. Zira başka salgınlar da gelebilir. Daha başka bir haberimizde de bu konuda özellikle bir haber yapmıştık. Bunlara karşı dikkatli olmakta, her an kendi bağışıklık sistemimizi güçlendirmeye çalışmakta, efendim kendi kilo dengemizi, vücudumuzdaki yağ oranları, karaciğerdeki, kalpteki yağlanma oranlarına dikkat etmekte fayda var. Sağlıklı günler dilerim. Sizi Allah'a emanet ederim. Aziz dostlarım, lütfen dikkat. Sağlık, sağlık, sağlık. Türkiye'deki koronavirüsün seyrinde şöyle bir göz atalım arkadaşlar. İlk vaka 10 Mart'ta görülmüştü. 11 Mart'ta bir vaka, ertesi gün 5 vaka, 5 vaka, 6, 18, 47 ve ilk vefat haberi 17 Mart'ta resmi olarak duyuruldu. Akabinde 191 vaka, 2 vefat, 359 vaka, 4 vefat, 9, 21, 30, 37, 44, 59, 75, 92, 27 Mart'ta, 108, 131, 168, 214, 31 Mart'ta 214, 200 rakamı geçildi. 1 Nisan'da 277, 356, 425, 501, 4 Nisan, 574, 649, 725, 812, 908, 1006. Evet. Devam ediyoruz. En son toplam olarak Temmuz ayına geldiğimizde arkadaşlar 15 Temmuz itibariyle ise 214.993 vaka ve 5.402 vefat sayısı gözüküyor. Ölenlere tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Şifa bulanlara geçmişler olsun diyorum. Fakat bunların etkileri sürebilir. Onun için bütün uzmanların söylediği gibi bağışıklık sistemini güçlendirmekte fayda var. Gençlerimizin de aman bize bir şey olmaz demesinler. Çünkü olmadık şekilde insanlar gidebiliyor. İşte hepimizin bildiği ünlü örnekler. Efendim, ünlü ilahiyatçı Ömer Dengüloğlu daha 50'li yaşlarındayken vefat etti bu koronavirüs illetinden dolayı. Parti başkanı olarak Büyük Türkiye Partisi Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş hayatını kaybetti, vefat etti. Bu 5402 kişinin içinde özellikle sağlıkçılarımız ve yaşlılarımız çokça hayatlarını kaybettiler. Hepsine tekrar tekrar ayrı ayrı rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. İnşallah bu süreç en güzel şekilde hayırlısıyla biter.